Düşünüp de ya bu türküde bir şey var. Çalıyorlar bizim mesela, e, bizim yörenin insanları e, oynuyorlar. Fakat sözünü de tam bilen yok. Ve bir gün işte ikinci banta çağırdıkları zaman beni düşündük, dedik ya şunu bir okuyalım bakalım. Ne olur acaba? Ve radyoda kovarlar mı bizi? Yine bir çarşamba günü gittim. Hep böyle çarşambaya rastladı benim. Çarşamba günü başladık. otuz dokuz derece ateşim var. Nasıl gripim? Boğazlarım yanıyor. Eve girdik. Ha babam de babam yedi dakika. Bir ara şöyle arkamı döndüm. Bir baktım ki en az otuz kişi arkada seyrediyor. Ulan dedim ya acaba ya kovulacağız ya güzel bir şey olacak. Derken aynı gün Nida Hoca dinlemiş. Onda şey vardı. E, imza atma yetkisi vardı. Tek başına atmış. Öğlenden sonra çaldırdı ve millete tabii bu delikanlı böyle yiğitlik e, şeyleri olunca e, hoş, Türk milletine hoş gelen bir, bir kelime ve bu türkü on dokuz hafta birinci listede durdu.
Evet.
Aşığın hikayesi bu. E, Yusuf'la Feride'nin ve Yusuf gariban, Feride biraz daha zengin, daha böyle ailesi daha şey, vermiyorlar şeye. Yusuf'a karar veriyorlar kaçma. O bizim Trakya, Rumeli tarafında kaçmalar vardır. Yani olur. Bilhassa Üsküp'ten sonraki köylerde e, oralarda kaçma olur. Karar veriyorlar. Arda Nehri de zaten Kırcaali'de, Bulgaristan'da şeyden geliyor. O Makedonya'nın dağlarından aşağı Kırcaali'ye ve e, Allah'ın işine bak işte tam bunlar karar veriyorlar kaçmaya. Bir sandala biniyorlar. Bunlar bir iki üç saat önce yağmur yağmış orada. Oradan geliyor bir sel. Geliyor bunlara bir toparlıyor bunları. Bir alabora. E, Feride işi kurtarıyor ama Yusuf ölüyor. E, ve tabii oralarda böyle olayları hemen hemen şarkıya çevirip e, işte türkü olarak çalıştığı mesela İzmir Fuarı'nda Emel Sayın, Ajda Pekkan, Ahmet Özhan, İbrahim Tatlıses, Zerrin Özer, birçok Barış Manço, ee, ne o? Erol Evgin, ne varsa hepsi. Tek Zeki şey, e, Bülent Ersoy'la çalışmadım.
Hmm.
Bir de Ferdi Tayfur'la. Çünkü şeyimiz ayrıydı. Gazino tavrımız o açıdan. Benim dünyam, Benim gıdam, benim nefesim, benim oksijenim. Yani türkü denince benim her şeyim. Biz delikanlıyız. Çıkar arabanı, patronu Yusuf'um. Dalgalar artacak. Demedim mi ben sana Yusuf'um, kayımız batacak. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Çiçek açar bahar ile, herkes sarılmış yar ile, ey ama yağmur. Külhanda beyler kızları aldı yürüdü. Külhanda beyler kızları aldı yürüdü. Benim yarim küçücüktü, büyüdü. Sürüden ayrılan sürmeli koyun. Yataklar serdirdim, gel yarim uyu.